Selamlar arkadaşlar. Yeni bir canlı yayına hoş geldiniz. Bugün kısa bir canlı yayın olacak. Escape from Tarkov hakkında bazı güncellemeler var. Onları hemen canlı yayında konuşalım dedim arkadaşlarla ve de sizlerle, sizden gelecek sorularla. Escape from Tarkov'un Steam şeyleri açıklanmış bulunmakta bu arada. Steam sürümleri açıklanmış durumda. Paketler şu an beklenenin çok hani altında düşük bir fiyata çıktı. Ee, Unheard, Unheard Edition hala satışta değil Steam'de ama diğer paketleri, Unheard'ın altındaki diğer paketlere erişiminiz var. Fiyatlar şu anlık yüzde yirmi beşlik bir indirimde ama bu indirim on beş Kasım tarihinde son bulacak. Zaten kırk bir saat içinde bitecek. Ya da yazıyor ekstra.
Şimdi Zehra, yeni bir şey öğrendim.
Evet.
Tarkov'un hikayesi olacakmış ve dört farklı sonu olacakmış.
Evet.
Endgame'de sonlar her şeyi fark ettirecekmiş.
Evet, zaten hikayesi olacağı çok uzun yıllardır söyleniyor. Ama ne zaman geleceği belli değildi.
Evet.
Ali abi de zaten bunu defalarca söyledi, hikaye modu gelecek diye.
Yok şey, o online'ında hikaye olacakmış. Onun dört farklı sonu olacakmış.
Online'ında da. Hmm, tamamdır. Güzel haber yani, gelsin. Ama bu fiyatların düşüklüğü biraz bence hi-, birazcık neydi ona da? Ee, P V P'de hileyi de arttırabileceğini düşünüyorum ya. Bu kadar düşük bir fiyata.
Zehracığım, prestij yapabilmek için bu dört farklı sondan birine ulaşman lazımmış. Karakteri prestije atlatman için.
Ha.
Aynen. Pes bu, bu arada bunların kaynağını da verelim istiyorsan, Pestily Nikita'ya sormuş.
Oo. Aynen. Direkt pestili, direkt ana yayıncı sormuş.
Bu Onur Bey yani boş, tabi aynen boş yalanlar, hani kafadan uydurma bilgiler değil. Pestily direkt Nikita'ya söylüyor.
Ya bir de şey yapıyordu Fikret abi, şey değil mi? Ee, nasıl denir? Bu Venatrat'ın da dediğine göre Nikita ile konuştuklarında bu Steam'de de ayrı olarak satın alman gerekiyor diye biliyorum.
Evet aynen aynen Zehra.
Oyunu.
Steam'de olması gerekiyormuş oyunun. Direkt ekleyemiyormuşsun öyle.
Yani.
Hani siteden bağladın profilini, bitmiyor.
Hani bende şey var Steam. Ha, o birazcık şey.
Evet, o sıkıntı. Ama fiyatı ucuz işte, öyle de bir durum var.
Evet, fiyatı şu an çok uygun. Hele de P V S on falan yedi elliye düşmüş on dolardan.
Aynen.
Ha bu arada bu paketlerde neye şeye geliyor derseniz şöyle şuradan tıp geç göstereyim. Unheard Edition'ın satışta yok şu an. Sadece şu an, e, sitede satışta. O da yüzde yirmi ikiden satış. yüzde yirmi iki indirim var sitesinde de, Unheard Edition'da da. Bakalım hani Unheard Edition olanlara neler olacak? Onlar Steam şeyi bağlanacak mı? Ekstradan öyle bir şeyler gelecek mi onlara? Ya şimdilik benim hani bildiğim bunlar. Var mı Fikret abi başka bu konu hakkında söylemek istediğin? Ona göre canlı yayını kapatırım hani.
Vallahi benim, benim şu var söylemek istediğim, benim bence Unheard Edition'la E O D'lere Steam için bir şey yapılması gerekir. Madem bu fiyattan millete uyguna çıkardın, lisansını istiyorsun. Unheard'de senin sitenden çok büyük paralar aldın. Onlara da bir güzellik bence yapması gerekir Nikita'nın. Hani bunu yapmışsın artık.
Yani Steam'in bir de kesmesi var yani bu şimdi on beş dolara satılıyor.
Ya aynen o konuda.
E beş dolarını Steam alıyor, sana on dolar geliyor. Zaten yani on dolara koymuşsun oyununu yani. E zaten milletten üç yüz euro iki yüz elli euro almışsın. Bence Unheard'la E O D'ye bir şey yapılması lazım. Ki bence bu Steam'de Unheard olmadığı için, paketi koymadığı için ya sonradan mı ekleyecek ya da başka bir şey mi yapacak?
Zaten fiyatlar şeyden sonra güncelleneceği söyleniyor. kırk dört saatin sonunda fiyatlar güncellenecek.
Evet.
Bakalım yirmi dolara mı güncelleyecekler, daha da arttıracaklar mı fiyatı?
Aynen.
O da var.
Evet, sonra şeyler sonradan eklenecekmiş işte bu stash upgrade'i, skinler, mikinler onlar eklenecekmiş çıktıktan sonra.
Evet evet. Ekstra sitede satılan ürünler yani.
Aynen. Bu arada E O D sahiplerine unique hediye verecekmiş ama bir sıfırdan sonra çıktığında e, üst baş verecekmiş.
on beş Kasım'dan sonra.
Evet, on beş Kasım mesela atıyorum yirmi Kasım'da veyahut da yirmi beş Kasım'da üst baş verecekmiş.
E, ya ben mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Fikret abi,
He, söyle.
ben şunu söyleyeyim. Mesela ben eski E O D sahibiydim ama hesabımı E O D'den Unheard'a çevirdim. O zaman bana da gelecek mi mesela? Onların da cevabını bir iki güne alırız yani. Büyük ihtimalle zaten büyük yayıncılar açıklamaya da başlar.
Aynen.
Ben böyle ufak bir bilgilendirme vermek istedim size. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ya da sonra izleyecek olanlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın sonra düşünceleriniz bu oyun hakkında. Bu Steam'de açıklanması, fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Hadi görüşürüz.